Merhabalar arkadaşlar. Geçtiğimiz derste Camera Raw'ın genel ekran bileşenlerini ve ayarlar bölümünde yer alan temel yönetim araçlarını görmüştük. Şimdi ise basic ayarları, yani temel fotoğraf düzenleme aracını anlatmak istiyorum. Bildiğiniz üzere Camera Raw'da esas fotoğrafın renk ışık yönetimi bu bölümden yapılıyor. Bunların içerisinde en önemli kısım ışık ve dokunun yönetildiği bu ana bölüm. Dilerseniz bunu nasıl yaptığımı bir kez daha anlatayım. Camera Raw'a ilişkin olarak çekmiş olduğum ilk videomda temel ayarları özellikle histogram kullanarak yaptığımızı, histogramın bize yol gösterdiğini, öncülük ettiğini ifade etmiştim ve histogramda bir fotoğrafın eksiği nedir, fazlası nedir bunu görme imkanı bulduğumuzu, özellikle bir fotoğrafta siyah ve beyazın mümkün olduğu ölçüde olması gerektiğini, eğer siyah ve beyazı eksikse ilk olarak onu tamamlamamız gerektiğini belirtmiştim. Şimdi dilerseniz bu yol üzerinden aynı mantıkla siyah ve beyazı oluşturmak suretiyle edit aşamalarımıza başlayalım. Camera Raw'da histogram burada bu şekilde görünüyor bildiğiniz üzere. Altında yer alan edit bölümünde auto'yu bahsetmiştim. Otomatiğe tıkladığınızda Camera Raw kendi varsayılan tercihleri doğrultusunda bir otomatik ayar yapıyor. Tekrar tıkladığınızda eski haline dönüyor. Burası siyah beyaza geçiş bölümü. Bunu hatırlıyorsunuz. Ee, burada ise profile kısmında hazır renk şablonlarının yer aldığı bölüm olduğunu söylemiştim. Şimdi esas yönetim panelimize geçelim. Öncelikli olarak bir fotoğrafın beyaz dengesini bu bölümden ayarladığımızı hatırlatmak istiyorum. Hazır otomatik ayarları kullanmak istediğimiz takdirde şurada White Balance kısmında varsayılan olarak as shot, yani çekildiği gibi bizim makinemizin ayarları kullanılarak beyaz dengesini getirir. Ama bunun dışında otomatik veya daylight, yani gün ışığı, bulutlu gibi diğer seçenekleri kullanma imkanınız var. Bunun dışında ise arkadaşlar buradan temperature kısmından fotoğrafımızın sıcaklığını değiştirme imkanımız var. Fotoğrafta sıcaklığın ne anlama geldiğini hepimiz biliyoruzdur. Mavimsi tonlar soğuk, sarı ve kırmızımsı tonlar sıcağı ifade etmektedir. Fotoğrafı Mavi alana yaklaştırdığımızda soğuk tonlara, sarı alana yaklaştırdığımızda sıcak tonlara ulaşıyoruz. Bunun ideal sayısal değeri bildiğiniz üzere gün ışığı değeri olan beş bin iki yüz, bazen beş bin dört yüz Kelvin'dir. Bu Kelvin değeri gün ışığına denk gelir. Ne soğuk ne sıcak, nötral bir fotoğraf görüntüsü oluşturur. Örneğin ben bu fotoğraf için bu değerin biraz soğuk olduğunu düşünüyorum ve hafif artırmak istiyorum. Burada hedefim beş bin sekiz yüz altı bin civarı. Bunu aştığım takdirde daha sıcak renklere ulaşacağım için artırmak istemiyorum. beş bin sekiz yüz benim için yeterli bir seviye. Tint ise fotoğrafı daha eflatun yani magenta veya daha green, yeşil alanda kaydırdığımız alan. Bu bölümde yoğun renk değişiklikleri yapmanızı önermem. Olağan olarak bir iki puan artırabilirsiniz. Mesela ben bu fotoğrafta tint değerinin beş civarında olmasının uygun olacağı kanaatindeyim. Gelelim bir diğer konuya. Şurada görmüş olduğunuz damlalık. Bu damlalık arkadaşlar white balance için otomatik beyaz ayarı oluşturma aracı. Damlalığa tıkladığınızda fotoğrafta beyaz olması gereken yeri bu damlalıkla seçip tıkladığınız takdirde o bölgede var olan beyaz olarak gösterdiğiniz yeri beyazlıktan saptıran renk ne ise bu rengi tüm fotoğraftan silmek suretiyle rengi nötralize eder. Örneğin ben bu fotoğrafta beyaz için şu alana tıklamıştım. Eğer burayı değil de örneğin çocuğun yüzünü bura beyaz olmalı deseydim tahmin edeceğiniz üzere bu yüzdeki sarıyı ciddi anlamda kısmaya, daha doğrusu sarının karşıtını eklemeye çalışacak. Sarıyı beyaz yapmayacak. Bura yanlış anlaşılabiliyor. Sarıyı karşıtıyla tolere etmeye çalışacak. Sarının karşıtı fotoğrafa mavi eklemektir. Dikkat edin. Ben şu an çocuğun yüzüne tıkladığımda fotoğrafıma mavi ton hakim olacak. Evet. Gördüğünüz üzere fotoğrafta mavimsi tonumuz oluştu. Bunu kontrol Z ile geri alıyorum. Olması gereken beyaz bölge, örneğin şurayı da beyaz gösterebiliriz. Orada kısmi bir sarılık var. Bunu tıkladığımızda hafif mavi eklendiğini fark edeceksiniz. Çok hafif eklediği için detayı çok net göremiyoruz. Ama örneğin bir, bu fotoğrafta bir mavimsi alana burası beyazdır diye dokunsaydık, bu durumda da fotoğrafa sarı eklerdi. Bir deneme yapalım. Gördüğünüz gibi fotoğrafa yoğun bir şekilde sarı ekledi. Bu damlalık aracını nerede, ne zaman ve ne şekilde kullanmanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Bunun üstünde yer alan göz işareti ise yapılan değişiklikleri izlediğimiz ekran. Neydi ne olduğu kıyaslamak için kullanıyoruz. Şöyle göstereyim. Bastığımız zaman etkiyi siliyor. Bıraktığımız zaman orijinale dönüyor. Yani yaptığımız fotoğrafa dönüyor. Şundan farklı, bunda kalıcı olarak yapıyor. Dilerseniz ben yine abartılı bir değişiklik yapayım.
Şöyle bastığınız zaman basılı tuttuğunuz sürece fotoğrafın orijinalini görüyorsunuz. Bıraktığınızda son yapmış olduğunuz hale geliyor. Bunda ise tıkladığınızda orijinali geliyor. Bir daha tıklarsanız son yaptığınız aşamayı görüyorsunuz. İkisi birbirine benzer, tek farkı birini basılı tutmak şeklinde oluyor. Şunu da beş yapalım demiştim. Ben tekrar buna bunu beş olarak devam etmek istiyorum. Şimdi gelelim diğer araçlara. Histogram vasıtasıyla edit yaparken ilk olarak beyaz ve siyahın eksikliğini telafi etmeyi öncelik olarak tercih edelim demiştim. Bu fotoğrafa dikkat ettiğinizde siyah alanının zayıf olduğunu ve siyah çıkıntının, spike'ın olmadığını görüyoruz. İlk olarak bunu oluşturuyorum. Bunu oluşturmak için black alanını koyultmam gerekiyor. Yani siyahları daha koyu hale getirmem gerekiyor. Gördüğünüz üzere siyahları koyulttum. Çok fazla yükseltmemeliyim. Nedeni şu, şu bölgede doku kayıplarına neden oluyor. Burada var olan detayları göremez hale geliyoruz. Hepsi siyaha dönüyor. O nedenle aşırıya kaçmamak gerektiğini bir kere daha hatırlatayım. Burada oluşan doku kayıpları bizi rahatsız ederse shadow alanından bir miktar aydınlatarak şöyle göstereyim bunu. Evet, shadow alanından aydınlatmak suretiyle orada kaybetmiş olduğumuz detayı yeniden elde edebiliriz. Ancak bu durumda dikkat edin, siyah spike'ımız düştü. Bir miktar daha siyahı vermemiz gerekecek. Gelelim beyaz alanına. Bu durumda bakın buradaki detay bütünüyle silinmedi. Onu da dikkatinize çekmek istiyorum. Beyaz alanına gelelim şimdi. Yine beyaz alanında bir beyaz çıkıntının olmadığını görüyoruz. Hedefimiz bunu oluşturmak. Ama bunu oluşturduğumuzda fotoğrafta ışık patlamaları oluyorsa ve beyaz alanlarda detay doku kaybına neden oluyorsa spike'ı oluşturmadan durabiliriz. Ama beyaz alana yaklaşmamız gerektiğini unutmayın. Şimdi beyaz alanında işlemimi yapıyorum. Spike oluşturdum. Çok ciddi bir patlama yok. Sadece artış var. O nedenle Highlights'tan bunu bir miktar kısarak şu şekilde beyaz alanımı dengeliyorum. Siyah alanımda yeni bir kayıp var. Onu tekrar düzeltiyorum. Yeterli. Şimdi gelelim diğer araçlara. Dört taneyi hemen yapmış bulunduk gördüğünüz üzere. Diğer aracımıza geçelim. Exposure, yani fotoğrafın genel ışık değeri, maruziyet dediğimiz, bu fotoğraf için bir miktar kısılması gerektiğini düşünüyorum. Şu şekilde.
Bence yeterli. Kontrast ise zaten hedeflediğim kontrasta ben ulaştım ama fazla olduğunu düşünüyorsanız kısabilirsiniz. Çok az olduğunu düşünüyorsanız artırabilirsiniz. Bence belki çok hafif, aşırıya gitmeden şöyle eksi on civarında bir kontrast azaltılmasıyla daha iyi bir sonuca ulaşılabilir. Bu fotoğrafta dikkatinizi çekeceğim bir diğer konu, hiçbir renk müdahalesi yapmamamıza rağmen çocuğun yüz renginin daha koyu olarak oluşmuş olması. Şuradan görelim isterseniz veya şu gözden görelim bu kez. Bakın, çocuğun yüzü ve diğer renkler daha doygun hale geldi. Aslında renge müdahale etmedik. Sadece ton yönetimiyle renklerin bile belli ölçüde canlandığını fark edebiliyorsunuz. İşte bu aşamada yapmamız gereken Vibrance değeriyle doymamış renkleri doygunluğa ulaştırırken artırdığımız doygunluğu saturation değerinden bir miktar kısarak ideal bir renge ulaşmak. Çocuğun yüzü benim için kritik burada. Yani gerçek insan teninden çok uzak olmayan renklere ulaşmam gerekli. Bence şu şekilde eksi on beş civarında satürasyonu kısmakla elde ettiğim durum tatminkar görünüyor. Gelelim şu üst gruba. Burası doku bileşenleri. Texture E, kelime anlamı itibariyle doku anlamına geliyor ama bu doku özellikle bir peçete vesaire yaprak gibi nesnelerin üzerinde görmüş olduğumuz tekrarlayan desen yapılarıdır. Bunu daha belirgin kılar. Yani şurada görmüş olduğunuz izler, sivilce, tüyler vesaire gibi hususları belirginleştirir. Aslında bir netlik veriyormuş gibi bir etki sağlar. Dikkat edin. Bunun bir detayı var. Onu ifade etmek istiyorum. Şöyle fotoğrafı büyüteyim. Texture verdiğimde dikkat edin arkadaşlar. Şu böl- bölgelere dikkat etmenizi istiyorum. Texture'ı artırdığımızda ciddi bir gren artışı fark edersiniz. O nedenle texture'da benim genel tavsiyem özel bir nedeniniz yoksa otuzu aşmamanız yönünde. Aynı durum clarity için de geçerli. Bu da netlik veya berraklık anlamına geliyor. Bunu artırdıkça grende artışa neden olursunuz. otuzu çok aşmamaya özen göstermenizi öneririm. Dehaze ise bu fotoğraf için kullanılacak bir ayar değil. Dehaze bildiğiniz üzere pusu kaldır, sisi kaldır anlamına geliyor. Ee, bunu kaldırmak için kullanabilirsiniz ya da artırmak için. Sis fotoğraflarınızda sisi belirgin hale getirmek istiyorsanız dehaze'i kısarak yapabilirsiniz. Tam tersine dehaze'i artırabilirsiniz. Bu fotoğrafı daha sert, daha canlı bir hale getirir ama greni artırır ve kontrastı artırır. Burada karar size kalıyor. Daha sert bir fotoğraf istiyorsanız bir miktar verebilirsiniz. Ben dörtte bırakmayı tercih ediyorum. Sıfırda da bırakabilirsiniz. Genel basic ayarların yönetimi bu şekilde ve e, bunu doğru olarak yapabilir hale gelmeniz gerekiyor. Bu kısmı birçok fotoğrafta, özellikle Çok aydınlık, çok karanlık, içinde aydınlık ve karanlık zıtlıkları olan fotoğraflar gibi ekstrem fotoğraflarda denemeler yaparak ideali nasıl yakalayacağınızı kavradıktan sonra editleriniz belli bir standarda ve kaliteye oturacaktır. Bundan sonrasında Basic alanını doğru yönetmeye odaklanmanızı önereceğim. Şimdi bir diğer araca geçmek istiyorum. Bu aracımız hemen bunun altında yer alan Curve aracı. Curve önemli bir araç. Photoshop'un içerisinde yer alan Curves'e benzer bir grafikle gelmesine rağmen Camera Raw'da ilk açılan ve şurada üstüne geldiğimizde parametrik curve olarak tanımlanmış olan bu eğri Photoshop'takinden farklı. Photoshop'taki olan curve şudur arkadaşlar. Buna dikkat edin. Point curve, yani nokta eğrisi. Bu bildiğimiz Photoshop'taki curve'ün birebir aynısıdır. Yani noktalar ekleyebilirsiniz. Eklediğiniz noktalardan sonra burada kontrast, ton yönetimi yapabilirsiniz. Bu noktaları silebilirsiniz. Yeniden pozisyonlarını ayarlayabilirsiniz. Ancak parametrik curve bundan farklıdır. Buna nokta ekleyemezsiniz. Nerede olduğumuz şu alanda yazıyor. Hangi ışık bölgesinde olduğumuz. Highlights'taysak, mesela bu fotoğrafta highlights fazla ise aşağı çekerek highlights'ı kısabiliriz. Dikkat edin, highlights'ta değişim oluşuyor. Orta tonları koyu buluyorsak orta tonları aydınlatabilir ya da kısabiliriz. Hareketi daha yavaştır ve daha dengelidir. Ani sert hareketler yapmaz parametrik curve. Ve yapmış olduğunuz tüm ayarlar aşağıda bir slider üstünde de takip edilebilir durumdadır. Buradan da bu ayarları yönetebilirsiniz. O nedenle ben bu ayarı, yani parametrik curve'ü eğri üzerinden değil slider üzerinden yönetmeyi daha çok tercih ediyorum. Ayrıca şurada yer alan Targeted Adjustment Tool dediğimiz, yani hedefli ayar aracını kullanarak bir fotoğrafın üstüne geldiğinizde oranın hangi ışık bölgesinde olduğunu, örneğin highlights alanını gösteriyor, lights alanı, darks alanı, shadows alanı hepsi görünüyor. Bu şekilde örneğin shadows alanı karanlıksa sol klik yaptığınızda gördüğünüz gibi bir slider açılıyor. Bunu sağa çekerseniz aydınlandığını, sola çekerseniz karardığını görürsünüz. Bu şekilde shadows alanını buradan yönetebilirsiniz. Highlights alanı eğer sizin için fazla aydınlıksa burada sol klik yaptığınızda highlights'ı, fotoğraftaki bütün highlights bölgelerini ama buradakini değil. Ben bunu yaparken buranın da ışığının değiştiğine dikkat etmenizi istiyorum. Bir artırayım highlights'ı. Bakın o bütün highlights bölgeleri fotoğrafta etkileniyor, artıyor ya da azalıyor. Örneğin orta tonlar, lights dediğimiz alan. Burada çocuğun yüzünün ışığı azsa artırabilir ya da kısabilirsiniz.
Bence bu şekilde olması yeterli ama highlights'ı bir miktar kısmak gerektiğini düşünüyorum. Buradan da ikinci ayarınızı yapabilirsiniz. Şimdi bir hususa daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Ben Targeted Adjustment Tool'a tıkladığım anda şöyle bir araç açıldı ve bu taşınabilir bir araç. Altta durması daha ideal. Gördüğünüz üzere şurada bir eğri işaretinin aktif olduğunu görüyorsunuz. Yanında başka araçlar da var. Şurada olanlar gördüğünüz üzere buradakinin aynısı. Yani renk ve diğer noktasal curve'ü ihtiva ediyor. Ama bir de şu araç var. Bu nedir? Bunu hemen tıklayın ben. Ne olduğunu şurada göreceksiniz. Bu Color Mixer aracı arkadaşlar. Curve'ü takiben bu Color Mixer'ı aradaki Detail aracına atlayıp anlatacağım. Detail'ı daha sonra anlatmak istiyorum. Ama biz öncelikli olarak Curve aracında yer alan önce bu Photoshop'taki bildiğimiz Curve aracını bir anlayalım. Örnek bu fotoğrafın ışığını komple artırmak istersek orta noktadan tutup aydınlatabiliriz. Aşağı çekerek karanlık yapabiliriz. Orta ton dursun. Ondan karanlık olanlar kararsın isterseniz oraya bir dayanak noktası eklersiniz, ardından aydınlatırsınız. Ya da tersi, orta tondan daha aydınlık olanları aydınlatmak ya da kısmak istiyorum gibi tercihte bulunabilirsiniz. Dikkat edin, dayanak noktasından sonraki hareketler çok daha kısıtlı oluyor. O yüzden bu da özel durumlarda kullanılabilir bildiğimiz Photoshop'taki Curves aracıdır. Gelelim bu renklere. Kırmızıya tıkladığınızda dikkat edin, bir eğri geliyor ve beraberinde üst tarafın kırmızı, alt tarafın mavi olduğu, bu siyan ve kırmızı. Bunlar birbirlerinin zıtları. Bunu unutmayalım. Birbirinin zıttı renkleri öğrenmemiz gerekiyor. Bu şekilde yukarıya doğru aydınlattığımızda fotoğrafın kırmızıya, aşağı çektiğimizde mavi yeşile döndüğünü fark ediyorsunuz. Kontrol Z ile bunu geri alayım. Şu yeşile geldiğimizde üst taraf yeşil, alt taraf eflatun yani magenta. Maviye geldiğimizde ise mavinin zıttı sarıdır biliyorsunuz. Mavi sarı değişimini yaptığını görüyorsunuz. Tabii ki bu edit bu şekilde abartılı miktarlarla değil, çok küçük adımlarla yapılması gereken bir edittir. O yüzden dikkat edin, en fazla yapabileceklerinizi söylüyorum. Abartıya kaçmadan ne şekilde edit yapabilirsiniz onu göstermeye çalışıyorum. Şu şekilde bir üç kanalı da düzelttiğiniz zaman istediğiniz beyaz dengesine kendiniz ayrıca da ulaşabilirsiniz. Bunun böyle bir özelliği var. Bu renk kanalındayken şuraya geldiğinizde Dikkat edin, ben az önce şu Color Mixer aracını tıklamıştım ve renkleri algılamaya başladığını görüyoruz kürsörümüzün. Parametrik Curve aracında dursaydım tonları algılıyordu. İşte şimdi Curve aracından çıkıp onun iki altındaki Color Mixer aracının işlevine bak. Color Mixer aracı arkadaşlar esas olarak bütün renk kanallarını ara tonlarıyla birlikte, ki bu kadar tonla yönetebilen çok fazla program yoktur, onu belirteyim. Çoğunlukla red, yellow, green, blue, magenta gibi ana renkler vardır ama örneğin bir orange birçoğunda yoktur. Purple yoktur. O yüzden bu ara renkleri de ihtiva edecek şekilde yönetim imkanı sunar Camera Raw'ın Color Mixer aracı ve üç tane ayrı bölümde yönetimi sağlar. Bir de yanında All var, dikkat edin. Biz onunla kullanmıyoruz. Hue dediğimiz her rengin kendisine yakın olan istikamette hue dediğimiz o üç yüz altmış renkten oluşan hue aracıyla olan bölümü o renge yakın renklerle limitlendirmek suretiyle bir renk değişikliği sağlama aracı olarak konmuştur buraya. Her bir rengi müstakilen yönetir. Örneğin turuncuyu değiştirmeye başladığımda çocuğun yüzünün değiştiğini fark ediyorsunuz. Örneğin fazla kırmızı buluyorsanız hafif sarıya çekebilirsiniz. Yani artı değer alıyor, sarıya çektiniz demektir. Eksi e, değer yaparsanız kırmızıya yaklaştırır. Dikkat edin. Bu şekilde bir değişimi sağlayabilirsiniz. Tüm renk kanallarının hue dediğimiz ana renk değeri buradan yönetilir. Bir de bu rengin doygunluğu, yani saturation kısmı yine buradan yönetebilirsiniz. Çocuğun yüzünü yeterince doygun bulmuyorsanız örneğin buradan artırabilir ya da kısabilirsiniz. Bu da kullanmanız gerekebilecek çok önemli araçlardan bir tanesidir. Özellikle editlerinizde insan teni rahatsız edici bir fazla doygunluk üretmişse özellikle orange ve yellow kısmını kısarak o doygunluğu azaltabilirsiniz. Bunu bölgesel olarak fırçayla da çalışabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. O daha sonraki ders konumuz. Şimdi saturation alanında bütün renklerin doygunluklarını tek tek artırıp azaltabileceğinizi bilin. Özellikle bir rengi daha doygun hale getirmek veya kısmak, doygunluğunu kısmak istiyorsanız buradan yapabilirsiniz. Bir de luminance yani parlaklık değeri var.
Her bir rengi kendi içinde parlaklığını, ışığını artırıp azaltmak şeklinde işlem yapar. Şöyle dikkat edin. Kırmızıyı ben ayarlarken çocuğun dudağı dahil kıyafetindeki o kırmızı bantların değiştiğini görüyorsunuz. Orange'da yapsaydım bunun yüzünün aydınlanıp koyulduğu şeklinde görecektiniz. Bu şekilde ışıklarını da buradan yönetebildiğimizi bilin. Şimdi gelelim az önce bahsetmiş olduğum Targeted Adjustment Tool aracına. Buna tıkladığımızda zaten Curve aracındaki Targeted Adjustment Tool'un aynısının açıldığını, sadece bu kez Hue'nun ve bunun yani Color Mixer aracının aktif olduğunu görürsünüz. Buradan hangi işlemi yapmak istediğinizi seçtikten sonra örneğin Saturation, Saturation'ı tıklayıp şu kırmızı veya turuncuya, bakın geldiğiniz anda turuncuyu kendi seçiyor. Onun rengini buradan sadece turuncuları değiştirebilirsiniz slider üzerinden. Sol klik yaparak çalışıyorsunuz. Mesela şu kırmızıyı, bakın geldiğiniz anda rengin kırmızı olduğunu görüyor ve yaptığınız işlem sadece kırmızıda gerçekleşiyor. Tek yapmanız gereken neyini değiştirmek istiyorsanız, doygunluğunu mu, parlaklığını mı, yoksa hue dediğimiz ana renk değerini mi? Tabi bu rengi kendisine yakın bantta değiştirir. Bunu bir kere daha söyleyeyim. Yani örneğin buradan bunu kullanarak bir kırmızıyı yeşil renge veya mavi renge çeviremezsiniz. En fazla turuncuyla mor arasında kaydırabilirsiniz. Yakın kanallar üzerinde çalışır. Şurada gördüğünüz üzere. Buradan kullanmak oldukça kullanışlı ve kolaydır. Bunu da yapabilir olmanız lazım. Ulaştığımız yer biraz küçük bir araç olduğu için dikkatten kaçabilir. Şurada görmüş olduğunuz Targeted Adjustment Tool diye isimlendirdiğimiz bir araç. Bu araç daha önce Camera Raw'da yukarıda başlı başına şu bölümde e, bunlardan bağımsız, yani Color Mixer ve Curve'ün içinde değil, ayrı bir eleman olarak duruyordu. Sonradan bunun içerisine aldılar. Gelelim şurada Adjust yani ayarla kısmında H S L ve Color var. Birbirinden ne farkı var onu söyleyeyim. H S L'de görmüş olduğunuz gibi Hue, Saturation, Luminance değerlerini temsil ediyor. Şurada Color'a geldiğiniz ise renk kanalını aynı şekilde seçiyorsunuz. Hue'sunu, Saturation, Luminance'ını buradan idare ediyorsunuz. Sadece sıralama değişmiş durumdadır. Yapılan işlem aynıdır. Yani burada renkler kaydırılarak Hue, Saturation, Luminance değiştirilirken burada renkler sabit durup diğer ayarlar değiştiriliyor. O yüzden H S L olarak kullanmanız yeterlidir. Bugünkü dersimde söyleyeceklerim bu kadar. Bundan sonraki dersimizde kalan diğer Detail, Color Grading, Optics gibi araçları görmeye devam edeceğiz.